Ve şu an senin bulunduğun yer Kürdistan'dır. Kürdistan inkar ediliyor.
Bak seni inkar eden yok. Bugün geçmişte yapmış olabilir.
İnkar ediliyor. Kürdistan diye bir şey yok şu an deniliyor. Yani şu an Kürdistan diye
Ya onu böyle.
HDP'li Osman Baydemir, işgalciler bilmelidir ki şu an üzerinde misafir oldukları yeri ya Kürdistan olarak kabul edecekler ya da gelecekte Kürdistan'a komşu olacaklar ifadelerini kullandı.
Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var.
Eski HDP milletvekili Osman Baydemir, Siirt Kürdistan'dır, Kürdistan bin yaşasın söylemlerinde bulundu. Bugün Ankara Kızılay'dayız ve halkımıza konuyla ilgili ne düşündüklerini soracağız.
Şimdi benim Kürt arkadaşlarım da var. Hem de bayağı çok. Kürtlerle bir sorunum da yok. Severim de. Bu zamana kadar zaten beraber yaşamışız. Aynı anda savaşmışız. Aynı anda şehit vermişiz. Ama Kürdistan diye bir şey de yok. Burasının adı ne diye geçiyor? Türkiye Cumhuriyeti. Siirt neresi? Türkiye'nin bir ili. O zaman nasıl Kürdistan diyebiliyor? Ve bunu diyenlerin de zaten adalete teslim edilmesini isterim.
Abi Siirt dediğin yer zaten çoğunluğu Arap yani. Tamam Kürtler de yaşıyor da Kürtlerle ne alakası var? Çoğunluk değiller yani Kürtler Siirt'te. Araplar ha. Araplar da Urfa'da yaşıyor, Ovak'ta yaşıyor yani. Ha Kürdistan diye bir yer olamaz zaten de. Yani orada Kürtlerin de alakası yok eskiden. Eskiden beri yoktu öyle diyeyim.
Yanlış bir açıklama yapmış. Yani bunlar, yani bu tip söylemler HDP zarar yani bunlar kusura bakmayın da vatan haini demekten başka bir şey demek değil yani. Türkiye topraklarında Kürdistan diye bir şey yoktu. Orası Türkiye'nin bir parçası yani. Oradaki insanlar da bu ülkenin vatandaşı. Bizi yani onlarla böyle söylemler yapıyorlar, halkı birbirine çatıştırmak istiyorlar. Bu yanlış bir şey yani.
Şeye karşıyım ben. Neydi onun adı? Yani PKK'ya karşıyım. Bilmiyorum yani. Ondan sonra yani
Sizce Kürdistan diye bir yer var mı?
yok abi, nerede olsun öyle bir şey yok yani. Yani Türkiye'de Türk devleti olarak olması lazım yani. Doğrusu bu yani. O zaman Laz Laz devleti kursun. İşte ne bileyim Alevi Alevisi şişini bulsun. Olmaz abi. Türk tek bayrak Türkiye ya, anladın mı? Yani ben buna katılıyorum yani. Bu görüşteyim.
Olayla ilgili bilinçli bir Türk vatandaşı olarak şunu söylemek isterim. Aynı zamanda Atatürk'ün çizdiği yoldan giden bir Türk milliyetçisi olarak. Osman Baydemir'in iplerini küreselciler tutuyor. Bir an önce onların yanından ayrılıp gerçek Kürt vatandaşların safına geçmesini bekliyoruz. Sağ olun.
Olayı bilmiyorum. Yani HDP'yi de tanımıyorum. Bilmiyorum yani.
Kürdistan diye bir yer var mı?
Kürdistan diye bir yer bence yok.
Abi Kürdistan diye bir şey yok. Önce onu söyleyeyim. Kürdistan diye bir şey olamaz. Yani gereği de yok. Benim mesela Kürt arkadaşlarım da var ya da akrabalarım da var. Yani belki ben de Kürdüm. Ben o kadar dikkat etmiyorum, bilmiyorum, umursamıyorum da. Kürdistan diye bir şeyin gereği yok ve yok yani. Bunu bu kadar uzatmanın amacı ne onu anlamıyorum ben. Yani illa Kürdistan, illa Kürdistan diye bir olaya gerek yok. Yani tam böyle öyle bir zamandayız ki hepimizin birleşmesi ve yani sorunlarla o şekilde yüzleşmemiz gerekiyor. Adamın biri çıkıp diyor ki Siirt Kürdistan'dır. Yani bunun amacı ne yani? Milleti bölmekten başka bir işe yaradığı yok Kürdistan muhabbetinin. Yok işte Kürtler birleşsin, özerklik falan. Ya ben sanmıyorum çoğu Kürdün de işte Kürdistan, biz Kürdistan'ı kuracağız diye dolaştığına inanmıyorum ben açıkçası. Benim çevremde hiç yok mesela. Ama milletin gidip bunu bir siyasi propaganda olarak kullanması komik. Çünkü o kadar az bir destekçisi var ki ben hani HDP okey çok oy alıyor falan ama ben sanmıyorum onların da işte Kürdistan'ı kuralım, Türkiye'den ayrılalım diye HDP'ye oy verdiğini sanmıyorum. Adamlar bizi temsil etsin diye oy veriyor. O adam çıkıp orada Türkiye Cumhuriyeti'nin koskoca devletin altını kazmaya çalışıyor. Bence bu. Çıkıp da bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şehrini sen farklı bir olmayan bir ülkenin şehri diye lanse edemezsin. Benim en azından düşüncem bu.
Bu ülkenin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın.